2 dakika içerisinde 10.000 Instagram takipçi hilesi nasıl yapılır? Şimdi sizlere bunu göstereceğim. Instagram'da takipçi sayınızı artırmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar bu Instagram takipçi hilesi herhangi bir şekilde şifre istemiyor. Ayrıca göstereceğim bu Instagram takipçi hilesi 2024 yılında en fazla kullanılan takipçi arttırma web sayfası olmuş. O yüzden arkadaşlar sizlere de bu web sayfasını önereceğim. Mutlaka sizler de sırasıyla yaptığım adımları takip edin ve bu Instagram takipçi hilesi nasıl yapılır mutlaka öğrenin. Bu arada arkadaşlar her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da hediyemiz var. Videoyu alt kısımdan beğenip kullanıcı adını yorum kısmına yazarak kanalımıza abone olan kişilere 5000 gerçek ve Türk Instagram takipçi hediye ediyoruz. O yüzden videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve kullanıcı adımızı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Telefonumuza veya bilgisayarımıza herhangi bir şekilde APK veya program indirmemize gerek yok. Burada arkadaşlar sadece gördüğünüz Google simgesine tıklayacağız ve oradan bizler de arkadaşlar bu Instagram takipçi hilesi çok kolay bir şekilde yapabileceğiz. Şimdi her videomuzda olduğu gibi arkadaşlar bu videomuzda da şu uyarıyı yapmak istiyorum arkadaşlar. Çok basit bir uyarım var. Ben buraya web sayfasının linkini yazdığımda hemen ziyaret etmeyin. Önce nasıl yapıldığını izleyin. Daha sonra sizler de arkadaşlar bu hileyi kullanabilirsiniz. Instagram'da takipçi sayınızı gerçek ve Türk bir şekilde arttırabilirsiniz. Google'a geldikten sonra arkadaşlar ekrana bu şekilde takipz.com yazıyoruz ve hemen ardından bu web sayfasını ziyaret ediyoruz. Bu web sayfasını ziyaret ettikten sonra sayfanın altından hilelere tıklıyoruz ve buradan arkadaşlar Instagram takipçi hilesini seçiyoruz ve buraya arkadaşlar kullanıcı adımızı yazıyoruz. Alt kısımdan miktar seçebilirsiniz. Türk sunucuyu seçerek gönderme butonuna basabilirsiniz. Diğer hileleri de buradan kullanabiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.